Dünya Postası'yla tekrar e, karşınızdayız. E, haberlerimiz var. Ekonomiden de haberlerimiz var ama onları e, bu bölümün e, ikinci aşamasında vereceğiz. Şimdi e, telefon attığımızda e, ilk bölümde anons ettiğimiz gibi e, Genelkurmay e, Emekli İstihbarat Başkanı e, Sayın İsmail e, Hakkı Pekin var. Sayın Pekin, hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim efendim. İyi yayınlar diliyorum.
E, teşekkür ediyoruz. E, tabii çok konuşuyoruz. Özellikle NATO zirvesinden sonra e, bir anda Afganistan gündemi e, ortaya çıktı. Aslında Nisan ayında konuşulmaya e, başlamıştık bu gündemi. İstanbul'da bir toplantı yapılacaktı, Afgan barış süreci. Fakat NATO zirvesinden sonra Türkiye'nin, daha doğrusu e, Türk ordusunun Kabil Havalimanı'nı koruma e, noktasında e, çekilme sürecinden sonra da göreve devam etmesi konusu tartışılıyor. Efendim, siz konuyu nasıl ele alıyorsunuz? Türkiye o bölgede varlığını sürdürmeli mi? Sürdürecekse hangi şartlar altında e, bu gerçekleşmeli size göre?
Yani tabii e, Türkiye'nin e, o bölgede e, havaalanı, yani e, A B D çekildikten sonra da ya da NATO çekildikten sonra da varlığını biraz daha arttırıp o bölgede kalması sadece e, Türkiye ile Avrupa Birliği'nin, A B D'nin e, birlikte karar vereceği şeyler değil. Tabii bunun yanında e, hem Afgan hükümetinin e, evet demesi lazım diyor. E, o, hem de e, şeyin e, Taliban'ın e, evet demesi lazım. Sanırım e, o konularda bazı görüşmeler devam ediyor şu anda. E,
Taliban'dan olumsuz bir iki açıklama geldi efendim bu konuda.
e, geldi, evet geldi ama yani e, yine de görüşmeler devam ediyor. E, tabii e, şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye e, o bölgede hiç e, şey olarak bulunmadı. Muharip unsur olarak bulunmadı. Yani e, oraya gönderdiğimiz askerlerimiz bizim da, daha önceden de e, her seferinde yani eğitimle işte e, inşaat timi olarak görev yaptılar ya da havalanın e, işlettiler. Havalanın, uluslararası havalanın emniyetini sağladılar falan. Bütün bunlara baktığımız zaman e, bu yeni bir görevlendirme olacak. E, yeni bir görev olacak ama bu göreve de baktığımız zaman e, bu tamamen e, şeyde e, ne bileyim Afganistan'ın tamamında değil. Sadece havaalanı, uluslararası havaalanı işletecekler. E, nedeni de uluslar e, Kabil çünkü e, ya da Afganistan'a yönelik bir herhangi bir şey olduğunda e, ikmal, yardım vesaire falan bunun gelebileceği tek yer havaalanı. Bütün çünkü karayolları kapanıyor. Yani Karaç'tan başlıyor bir kısım, bir kısmı İran'dan başlayan yollar var ama kara, karayolundan bir ikmal gelmesi, ikmal e, gönderilmesi mümkün değil.
Hı hı.
Onun için oranın açık olması lazım. Bir de işte şeyler var. E, orada kalması gereken, e, olması gereken bir takım e, şeyler var. E, büyükelçiler var. E, ve e, büyükelçilikler, diplomatik misyonlar var.
Diplomatik misyonlar var.
Onlarla ilgili de e, onların da işte geriye tahliyesi vesairesi falan bu konuda e, oranın açık olması gerekiyor. E, bir de o havaalanı Afganistan'ın dünya ile irtibatını da sağlayacak aynı zamanda.
Hı hı.
E, bu konuda e, Afgan hükümeti ve şey e, Taliban biz bu yaparız bu işi diyorlar ama e, daha barış anlaşması bile imzalanmadı. Evet, görüşmeler devam ediyor ama barış anlaşması bile imzalanmadı. Ne olacak, ne bitecek, neler olacak belli değil. Çünkü böyle bir şeye ihtiyaç var. Tabii Türkiye e, orada bulunurken aynı zamanda e, şeyden de diyor, tek başıma ben bu işi yapamam, altında kalkamam bu işin.
Hı hı.
Çünkü sadece havaalanının yıllık e, işletme maliyeti yüz otuz milyon dolar civarında falan. E, bayağı bir e, maliyetli bir şey. Bir de işte e, lojistiği var bu işin.
Hı hı.
E, ondan sonra siyasi şeyi var. E, gerektiğinde bir şey olduğunda e, takviye edilmesi gerekiyor. E, bütün bunlara baktığımızda e, zor bir görev. Yani e, kolay bir görev değil.
Hı hı.
Ama e, bence e, Türkiye'nin orada olması gerekiyor. Yani e, Türkiye çünkü e, yani o Müslüman bir ülkede e, çok daha rahat hareket edebilir. E, ama bu konu e, tabii e, Amerika, e, Amerikalılara göre, yani Türkiye, e, Amerikalılar Türkiye'yi bu konuda e, kullanmak istiyorlar bölgede.
Hı hı.
Yani daha doğrusu e, Türkiye de bu teklifi yaptı ama baktığımız zaman şu e, Türkiye e, NATO içinde e, batıda olduğunu belirtmek, NATO, NATO, NATO'nun içerisinde önemli bir e, unsur olduğunu belirtmek için e, böyle bir e, görevi alma arzusunda.
Hı hı.
E, tabii e, olaylar ne gösterir? Bakıp e, göreceğiz zaman içerisinde. Çünkü e, o bölgede e, bir iç savaş e, olabilir. Çünkü her geçen gün e, çatışmalar artıyor.
Evet.
İşte şeyin e, ne derler ona? Bu e, evet Taliban'ın e, evet Taliban evet Taliban konusunda işte özellikle kuzeyde Türkler var.
Taliban'ın ilerleyişi var e, efendim. O haberler geliyor bu yönde.
Türklerin bulunduğu bölgelerde de e, Taliban'ın şeyi var. Bir de e, Taliban'a e, katılım da var yani şeyden. E, halktan da katılım var.
Halktan mı?
Halktan da şeyden de, liderlerden de katılım var. Yani e, şeyin e, o e, toplum liderlerinden de katılımlar var. E, öyle baktığım, böyle baktığımızda e, iş bayağı karışık, e, kolay değil.
Evet.
E, bir de o bölgede tabii işte e, Amerikalılar geldiğinden beri e, çok büyük miktarda e, afyon ekimi var. E, bu burun ticareti var, uyuşturucu ticareti falan. Bütün bunlar tabii e, dikkate alınması gereken e, şeyler.
İşi çetrefilli hale getiriyor. Efendim peki siz şuna ne diyorsunuz?
Evet.
Şimdi e, gün gün takip ediyoruz.
Evet.
En son Tacikistan sınırındaki Tahar vi-, e, vilayetinde üç dört ilçe merkezi Taliban tarafından kontrol edildi. Yine Faryab denilen bölgede de yine kuzey batı oluyor sanırım.
Evet.
Orada da bir ilerleyiş söz konusu. Haritaya baktığımızda Kabil çevresindeki yerleşim yerlerinde Taliban'ın ilerlediği gözüküyor.
Doğru.
Şimdi dediniz ki diplomatik misyonların güvenliği. E, fakat bu Kabil ve Kabil'in çevresi güvende değilken sadece hava limanıyla sınırlı bir görev ne ölçüde başarılı olabilir?
Evet.
Yani sonuçta burada bir şey olmuyor mu?
Yani e,
E, bu çatışma ortamı o görevi de e, risklerini arttırmıyor mu efendim?
e, yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Kabil e, etrafı dağlarla çevrili bir yer zaten. E, dolayısıyla e, emniyetini sağlamak e, kolay bir şey değil. E, emniyet nasıl sağlanacak? E, Türkiye'nin oradaki şeyi işte daha evvel yaptığı görev kapsamında e, Türkiye'ye olan güven. Bir de e, şey konusu var. E, Pakistan konusu var.
Hı hı.
Pakistan'la e, Türk e, olabilir diye. Hatta Macaristan'da var ama Pakistan tabii e, genelde Taliban'ın lojistiği Pakistan'dan kaynaklanıyor, e, geçiyor ve Pakistan'ın e, Taliban üzerinde Pakistan'ın belirli bir nüfuzu var. Yani belli bir miktar nüfuzu var. Belki e, öyle bir şey olduğu zaman bu kullanılabilir ama genelde şunu düşünüyorum. Amerika Birleşik Devletleri o bölgeden tamamen çıkmıyor. Mesela Bagram Havaalanı'nı boşaltmıyorlar gibi geliyor. E, mesela ne zaman boşaltılacağı belli değil.
Bir netlik yok efendim o Bagram'la ilgili. Onu bir anlayamadık. Yani bir haber de yok.
Evet, yok. Yani Bagram Havaalanı e, orada şeyleri var, uçakları var. Başka çevrede şey arıyorlar. Bazı yerlerde e, üs kiralamak, yani bazı üslerden, mevcut üslerden faydalanmak için e, sözleşme, e, görüşmeler yapıyorlar. E, Özbekistan, Türkmenistan, e, Kırgızistan gibi bazı yerlerde. Oralarda büyük ihtimalle e, şey bırakacaklar herhalde, belli uçaklarını bırakacaklar e, ve gerektiğinde de Afgan hükümetine yardım etmek üzere bazen bazı yerleri bombalayacaklar.
Hı hı. Hı hı.
E, şöyle de bir şey var, tabii enteresan bir şey. E, onların senatosuna da geçiyor. Diyor ki, diyorlar ki işte iki yıl içerisinde e, e, Taliban iki yılda e, bütün bölgeyi ele geçirir.
Evet. Hatta raporlar var efendim bu konuyla ilgili.
Yani tabii evet, yani böyle düş, böyle baktığımız zaman da e, bu da ayrı bir konu. Yani böyle baktığımız zaman da e, Türkiye oraya iki yılına mı gidiyor? E, ne için gidiyor? Yani e, Ya da, ya da ne için kalacak orada? Bu, buna bakmamız lazım. Yani e, orada kalmasının amacı ne Türkiye'nin? E, sadece e,
Nedir efendim sizce? Yani bize bunun katkısı ne olacak somut olarak?
ya bize bunun katkısı e, somut bir katkısı yok. Bakın e, şöyle söyleyeyim. Orada böyle bir belirli bir geçiş dönemi için belirli bir zamana ihtiyaç var. O zaman içerisinde büyük ihtimalle Amerika Birleşik Devletleri orayı boş bırakmaz. Büyük ihtimalle iki yıl sonra eğer öyle bir şey yapmışsa yeni baştan or- orada e, işgal faaliyetinde bulunabilir, tekrar değerlendiriyorum. E, şimdi belirli bir süre için e, Türkiye işte bu işe talip. Niye talip? E, çünkü Türkiye e, Batı, Batı e, daha evvelden hani açıkladı e, Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Savunma Bakanı da açıkladı. Yani kendini Batı'da görüyor. E, yani Batı İttifakı'nın içinde görüyor. Ve e, orada da devam etmek gibi bir şey var e, Türkiye'nin. Dolayısıyla böyle bir görevi üstlenmek suretiyle e, kendinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bir de bu görevi üstlendiği zaman e, Batı ile ilgili sorunları var. Hem Avrupa ile ilgili sorunları var. Hem de e, Amerika ile ilgili sorunları var. Onların bir kısmının e, bir şekilde hafifleyeceğini değerlendiriyor. Bunu biraz şeyle e, düşünebiliriz. Yani e, bin dokuz yüz elli bir yılında ya da elli yılında Kore Savaşı var.
Hı hı.
E, Kore Savaşı'na birlik gönderdi. Ondan sonra elli ikide NATO'ya alındı falan gibi. E, onun gibi bir düşünebiliriz bunu, bu, bu konuyu.
Ha, bu benzetmeye katılıyor musunuz?
Birisi bu.
Yani yaklaşık olarak en azından.
E, kat, e, katılıyorum tabii. Yani aynı şeyler değil ama gerçi e, yani böyle bir şey var. İkinci bir başka konu da e, orada oradaki e, bir görev, e, yani bir devletin kalması gerekiyor. E, yani bir devletin, devlet e, form, yani bir ülkenin kalması gerekiyor. Ve e, o devlet e, şeyiyle orada e, kalınacak güçler. Tabii ki NATO vesaire falan takviyede bulunacak ama e, bunu hiçbir Avrupa ülkesi istemiyor. Birincisi bu.
Hı hı.
İkincisi e, oranın maliyeti, e, yani oraya herhangi bir Amerika Birleşik Devletleri orayı korumaya kalksa e, maliyeti çok daha fazla olacak. Yani e, herhalde e, şimdi yüz otuz milyon dolarla bu işi halletmeyi düşünüyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla e, yani Türkiye e, bir de e, Türkiye'nin oraya koruması daha ucuza mal olacak. E, yani eğer Türkiye böyle bir şey kabul etmeseydi e, büyük ihtimalle o bölgede e, belki Amerikalılar kalacaktı. Belki de Amerikalıların yerine, ordunun yerine bu e, paralı askerler var, onlar kalacaktı.
Hı hı. Hı hı.
Bu sefer maliyet tabii on misli, on beş misli artıyor o zaman.
Artacak.
E, Türkiye bunlardan istifade etmek suretiyle böyle bir şey hareket, e, hareket yaptı ve işte e, herhalde e, bir, bir, e, biraz evvel söylediğim e, Batı ile ilgili sorunlar var. Bunların en büyüğü de belki ekonomik sorunlar.
Hı hı.
Belki bu konularda da kendisine bir çare olabileceğini değerlendiriyor bu, bu işin. E, yani bu işin karşısında e, Batı'dan bir takım tavizler alabileceğini değerlendiriyor. Öyle söyleyelim. E, bana göre. E, alabilir miyiz, alamaz mıyız bilemiyorum ama e, tabii e, şey ayrı bir konu. E, tarihsel bağlarımız ayrı bir konu. Tarihsel bağlarımız da var şeyle. E, geçmişe Gaspırlık döneminden başlamak üzere.
Afganistan'da.
E, o da var. Tabii e, ama asıl amacın e, yani tarihsel bağlar tabii ki önemli ama asıl amacın e, Türkiye'nin e, Müslüman halk üzerindeki işte şeyinden, etkisinden de faydalanmak suretiyle o bölgede kalması daha ucuza mal olacak ve Türkiye için de e, ben NATO, NATO için ne kadar değerliyim, kıymetliyim gibi bir e, şey olacak.
Hı hı. Batı ile ilişkilerde dengeleyici bir unsur belki. Yani
Evet, dengeleyici bir unsur olacak yani, evet. Çünkü biliyorsun, evet.
efendim tabii e, hı hı. Ya ben e, hani gazeteci mantığıyla bir e, soru soracağım. Eğer Türkiye Batı ile ilişkilerinde bir denge ya da Batı'nın Türkiye'nin üzerine gelmesini e, kendi kıymetini göstererek engellemek istiyorsa, somut soru. E, örneğin Suriye'deki Y P G'ye verilen desteğin çekilmesi karşılığında ya da Doğu Akdeniz'deki baskıların bitirilmesi karşılığında ya da S dört yüz ambargolarının sonlandırılması karşılığında gibi somut bir şeyden sonra böyle bir hareketi yapsa, yani bu daha şey olmaz mıydı? İkna edici olmaz mıydı?
E, daha uygun olurdu ama daha uygun olurdu ama e, anlaşılıyor ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, Biden'la görüşmesinde e, bunlar gündeme gelmesine rağmen e, bunlar bir e, uzun vadeye atılmış. Yani e, daha sonra görüşürüz falan gibi edilmiş e, konular. E, kabul edilen konular sadece şey gibi gözüküyor. Yani e, baktığımızda e, konuşulan konular e, bir, bir tanesi işte bu Kabil Havaalanı gibi gözüküyor. Ondan sonra Türkiye verilen desteğin atılması gibi gözüküyor. Ama bunların içerisinde Y P G, mesela Y P G konusu hiç gündeme gelmemiş. Yani gelmiş ama e, nasıl olacak, nasıl bitecek konusunda herhangi bir şey olmamış. E, ya da işte S dört yüz konusu, F otuz beş konusu, bunlar hiç e, daha sonraya atılmış. Daha sonra bunlara bakarız ederiz de e, atılmış. E, hatta e, Türkiye'ye baktığımız zaman Türkiye ile ilgili birkaç madde girmiş biliyorsunuz. Yani Suriye'den gelecek olan işte e, füzelere karşı Türkiye'ye dikkat edecek falan gibilerden e, iki madde girilmiş terörle ilgili falan. Ama sonuçta şey duruyor olduğu gibi. E, yani e, şey konusu duruyor. E, Y P G konusu duruyor. S dört yüz konusu, e, ondan sonra F otuz beş konusu şey olmuş.
Askıda bekliyor.
E, evet, bekliyor. İleride toplantılar yapılacak vesaire falan. Sadece işte e, Türkiye'nin Batı'ya olan bağlılığı şey, şey yapılmış, e, deklare edilmiş. E, Batı da Türkiye'ye olan ihtiyacını deklare etmiş. E, bunun karşılığında şey gündeme gelmiş. E, ne derler ona?
Afganistan.
Bu o, evet yani e, Afganistan konusu, e, Afganistan'ın havaalanı, Afganistan Uluslararası Havaalanı'nın e, işte çalıştırılması ve e, emniyeti gündeme gelmiş.
Hı hı.
Bu konuda Türkiye işte diyor ki e, evet ben bu işi yapabilirim ama işte bana mali, siyasi e, işte e, destek olun, e, mali siyasi destek olun, ekonomik destek olun, e, neyse ya diplomatik destekte bulunun falan diyor.
Destek olun.
E, böyle bir şey var. Yani belki NATO'dan başka e, şeyler de verecek suretiyle, vermek suretiyle bu iş bitecek.
Hı hı.
Ama bunun karşılığında e, bir şey yok.
Hı hı.
Tabii ekonomik alanında ne gibi bir şeyler e, konuşuldu onu bilmiyoruz ekonomi olarak. Sonuçta e, bunlar bunların hepsinin e, bir şekilde konuşulmuş olması lazım. Yani orada çok defa da konuşulmasa bile, çünkü geçmişimiz günlerde yani o hani yapıl, İstanbul'da yapılacak olan e, Taliban ve e, şey evet yapılacak olan toplantı biliyorsunuz olmadı.
Nisan ayının son haftasında planlanıyordu efendim, olmadı.
O toplantıda o toplantıdan evvel herhalde bu böyle bir şey kararlaştırılmıştı büyük bir ihtimalle ve bu e, aynı zamanda e, A B D'nin e, Türkiye'yi işte e, yani ben seni ne kadar e, önemli görüyorum, bak bu toplantıyı burada yapıyoruz, barış toplantısını falan, e, bütün bunları e, tezgahlama için yaptığı şeyler olduğunu değerlendiriyorum A B D'nin.
Hı hı.
E, ama Türkiye'nin de e, böyle bir şeye ihtiyacı vardı belki ondan, ama bu Türkiye'ye ne getirir? E, çok dikkatli e, konuşlanması gerekiyor. Çok dikkatli hareket edilmesi gerekiyor. E, her an e, bu iş e, şeyle bitebilir. E, yani bence e, tabii yapılabilir bir şey e, ve Türkiye'nin ihtiyaçları düşürüldüğünde, düşürüldüğünde e, olabilir bir şey.
Hı hı.
Ama e, Pakistan'la, diğer ülkelerle, e, Taliban'la, e, Afgan hükümetiyle, o bölgedeki diğer e, unsurlarla görüşmek gerekiyor.
Hı hı.
E, çok e, riskleri, alınabilecek riskleri belirlemeyi hesaplamak gerekiyor.
İyi hesaplamak lazım belki.
E, ama gene de bıçak sırtında bir e, görev diye değerlendiriyorum.
Hı hı.
E, peki hani demin konuştuk ya, bu gereği var mıydı yok muydu?
Evet.
E, Türkiye herhalde e, büyük ihtimalle işte ben e, Batı'yı böyle dengeleyebilirim şeklinde. Yani e,
Yani o zaman efendim sizin söylediğinizde ben şunu anladım.
evet,
Türkiye belki S dört yüz, Y P G'ye verilen destek bu konuda istediklerini alamadı ama Batı'nın üzerine daha fazla gelmesini belki engellemek için.
engelliyor.
Yani buna belki yarayabilir.
Evet. Evet. Engel, engelli. Aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Zaten öyle bir yere gelmiştik ki e, Batı e, artık e, son raddeye kadar Türkiye'nin üzerine gelmişti ve onlar da yani hem Avrupa hem de Amerika Birleşik Devletleri e, biraz daha e, üzerine giderlerse Türkiye'nin Batı İttifakı'ndan çıkabileceği korkusuna kapılmışlardı.
Hı.
Yani son raddeye gelmişti. E, Türkiye'de e, sınırları zorlamıştı. O da e, yani biraz daha zorlarsam sınırları Batı, Batı'dan ayrılırım, e, kavga ederiz falan böyle bir havaya gelmişlerdi. Bu e, şey de bu toplantıda, zirvede e, En azından e, iki taraf birbirini e, şimdilik ihtiyacı olduğu için e, şey yapmış oldu.
Bir miktar gevşedi diyelim gerginlik o zaman.
E, gevşe diyelim, gevşe diyelim ya da bir e, manevra alanı açıldı diyelim. Tabii bundan sonrası var.
Hı hı.
Yani bundan sonra ne olabilir, neler yapılabilir e, biliyoruz ama bu e, kesinlikle Türkiye'nin e, şeyini etkiler mi? Yani Doğu Akdeniz'deki, Kıbrıs'taki, e, Libya'daki, şuradaki, buradaki şeylerini. Buna da baktığımız zaman da yani Libya'daki olay da e, büyük ihtimalle e, A B D'nin işine gelen bir olay. Yani Rusya'yı dengeleme açısından öyle söyleyelim. Ya da e, şeydeki olay da, İdlib'deki olay da e, bir e, Amerika'nın e, Suriye'yi bıraktı yaptığı faaliyetler için bir şey görevi görüyor. Rusya'yı rahatsız etme açısından bir e, ne diyelim manevra görevi görüyor.
Manivela. Hı hı.
E, bu arada e, işte Karadeniz'deki olay var. Karadeniz'de ondan sonra gene orada e, söylenen e, Gürcistan, ondan sonra e, şey Ukrayna konusu, NATO'ya girmesi falan.
Ukrayna.
Onların olabileceğini sanmıyorum. Yani artık e, bu konuda çünkü Rusya'yla da e, belli alanda e, yani Putin'le görüşmede de belli bu alanlarda bir yumuşama olabileceğini değerlendiriyorum. Çünkü o e, eğer baharda devam baharda başlayan bu e, şey e, ne diyelim tansiyon e, devam etseydi o zaman e, herhalde e, şey e, Ukrayna e, Ukrayna falan e, şeyi e, bazı topraklarını da kaybedebilirdi Rusya'ya karşı.
Hı hı. Hı hı. Efendim şimdi burada hı hı.
Yani bu bunlar evet.
E, o, o geniş bağlamı da birazdan soracağım ama şimdi bu Afganistan'da aklımda kalan soruyu şöyle tamamlayayım soruları.
Evet.
Şimdi Türkiye e, söyledik, Suriye, Irak, Doğu Akdeniz, Libya, yani çok geniş bir alanda ordusu görev yapıyor. Yani Amerika'dan sonra yanlış hatırlamıyorsam dünyada ikinci sırada ordusunun e, üyelerinin yurt dışında bulunması bakımından.
Evet.
Buna Afganistan eklendiğinde güç çok fazla yayılmış olmuyor mu? Buna bağlantılı Sayın Pekin şunu da hemen sorup yanıtınızı alayım. E, bahsedilen bölge Rusya, Çin, Hindistan, Pakistan gibi e, ve İran'ı da buna katarsak nükleer e, gücü olan e, ülkeler grubunun tam ortasında.
Evet.
Türkiye sınırı yok ama ya da hepsinin bu saydığım ülkelerin ilgilendiği bir alan. Yani e, bir asker gözüyle bu söylediklerimi nasıl değerlendirirsiniz?
Yani şöyle söyleyeyim tabii e, Türkiye e, e, buradaki hava havaalanındaki gücü e, bana göre yeterli. Yani e, şu anda beş yüz askeri var. Oradaki asker sayısı en fazla bin beş yüz iki bine çıkar. Yani çok daha fazlasına gerek yok.
Hı hı.
E, belki e, daha farklı bir yöntem e, bulunabilir, ayrı konu. Ama e, daha fazlasına gerek yok. Ama bu arada e, herhalde Amerikalıların falan o bölgede bu özel özel güçlerinden birileri bazı şeylerde bulunacak diye değerlendiriyorum.
Hı hı.
Bagram üstünde başta olmak üzere. Ee, bir defa böyle bakmamız lazım.
Yani belli bölgelerde Amerikalılar kalabilir diyorsunuz.
Türkiye'nin bu
Yani onu tam bilmiyoruz. O zaman
kalabilir. Kalabilir. Ben Amerika'nın tamamen çekeceğini sanmıyorum. Kalabilir. Ee, orada e, asıl olan şu. E, bir e, devlet gücünün, devlet isminin e, uluslararası havaalanında orada gözükmesi önemli olan.
Hı hı.
Yani bu e, önemli bir olay ve Türkiye üzerinden yapılacak bazı şeyler. İkmaldi vesaireydi, e, diğer işte intikallerdi, e, yar, yardımdı.
Bu bir güvence tabii.
Bu, bu önemli bir güvence. Türkiye'nin bunu yapacak gücü var. E, çok fazla yay, yay, yayılmış değil. Türkiye evet e, içeride terörle uğraşıyor. İşte Suriye'de, diğer yerlerde de e, bir takım faaliyetleri var. E, ama e, gücü, şu andaki gücü bunları e, karşılayacak durumda.
Hı hı.
Ne var Türkiye'ye sıkıştıran? Ekonomik sorunlar var. Ekonomik sorunlar var. E, içeride çıkabilecek olan bir kargaşa var. E, onlar Türkiye'yi ancak e, zorlayabilir. E, ekonomi konusunda da işte e, Batı'dan, A B D'den yardım istiyor. Bir defa böyle bir şey var. Bir şeye geldiğimiz zaman, bulunduğu bölgeye geldiğimiz zaman, yani bir defa şeyin bulunduğu bölge kalpgah dediğimiz, yani bu e, kıta e, jeopolitiğine göre e, işte bu dünya adasının tam kalpgahının güneyi burası.
Hı hı.
Çok kritik bir yer. E, ve dolayısıyla bu bölgede e, işte hem Çin var, e, hem e, Rusya var, hem Hindistan var, hem de işte e, onlarla beraber hareket eden bazı ülkeler var. İşte mesela Çin'in e, Pakistan'ı, Çin, Pakistan, İran ilişkisi var. Öbür tarafta e, bakıyoruz e, Rusya, e, Hindistan ilişkisi var bir parça. Pakistan'da da mesela Rusya en son e, şey imzaladı, bir e, Pakistan akımı diye bir proje imzaladı. Karachi Limanı'ndan e, şey verilecek, bu do, doğal gaz verilip e, şey Lahor'a kadar gidecek, yani öyle bir e, şey de var.
Hı hı.
E, öyle söyleyelim. Tam böyle e, güçlerin ortasında evet şeyler de var.
Proje.
Nükleer güçlü ülkeler de var ama tabii e, Amerika ile beraber geleceği için Türkiye e, ister istemez arkasında Amerika'nın nükleer gücü olacak.
Hı hı.
E, yani o konuda e, pek büyük sorun olmaz. Yani sanki Türkiye burada e, şey gibi düşünün, e, Amerika'nın e, vekili gibi hareket ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani vekil, vekil olmayı e, kendi istemiş vaziyette. Ben bu işi yaparım, e, vekil e, olurum diye kendi istemiş gibi.
Hı hı. Hı hı.
E, bu ortamda hep şunu söylüyor. Yani e, biz, bizimkiler de mesela dün akşam te- televizyondaydım tekrar.
Hı hı.
E, diyorlar ki işte e, burada Türk dünyası, burası e, Güney Kürdü e, şey Türkistan. E, öbür tarafta şey var, işte Türkmenistan var, şey var, Özbekistan var, e, Tacikistan var.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Türkiye e, bu bölgede de e, etki olabilir.
Hı hı.
Doğrudur, etki olabilir. E, kendi soydaşları var.
Evet, biraz milliyetçi varsayımlar.
İşte e, evet, evet, ondan sonra Müslüman ülkeler var.
Hı hı.
E, bir de e, Türkiye son dönemde e, Çin'le de e, işte orada Uygur Türkleri var biliyorsun öbür tarafta.
Hı hı.
E, dolayısıyla İster istemez e, Türkiye e, burada e, diğerleriyle anlaşacak, görüşecek ama ben tabii şu, şuna bakıyorum. E, Çin'in bir yol kuşak projesi var.
Hı hı.
E, bu proje, e, bu proje yani şu anda burası bu proje üzerinde duruluyor. Bu projeyi durdurmak isteniyor mu istenmiyor mu? Yani sonunda ne olacak? İşte e, nereye gidecek bu iş?
Hı hı.
E, işte Kafkaslardan, şeyden, Hazar'dan e, Orta Yol gelecek. Diğeri kuzeyden gelecek. E, öbürküsü Orta Doğu'dan gelecek.
Hı hı.
Bu, bu projeyle ilgili Çin'le e, karşı karşıya gelme olasılığı olur mu? Sanmıyorum böyle bir şey, böyle bir olasılık olacağını ama gene de e, bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü sonuçta e, Çin'le de küçük bir sınırı var şeyin. E, ama şu anda da Taliban zaten Çin'le de görüşüyor şu anda.
Evet, bütün taraflarla görüşüyor.
İran'la da görüşüyor, Çin'le de görüşüyor. E, zaten Pakistan'ı biliyoruz, Pakistan ne olduğunu. Hatta Hindistan'la bile görüşüyor.
Hı hı.
Yani Hindistan'da Pakistan, Afganistan'da vekalet savaşı yapıyorlar birbirleriyle.
Hı hı.
Yani öyle kar- karmaşıklar. Tabii biz e, sadece havaalanının emniyetinden bahsediyoruz. Yani Türkiye havaalanı, yani şu olmayacak.
Hı hı.
Türkiye bütün ülkeler geçiyor.
Dolayısıyla o karmaşık denkleme girmeyeceğiz e, anladığım kadarıyla.
E, girmeyeceğiz yani muharebe, muharebe etmeyeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
E, bazı şeyler yapmışlar işte, yani bazı konular e, konuşuyor. İşte ya, ya şöyle bir şey olursa Türkiye müdahale etmezdi. Türkiye, Türkiye'nin yapacağı iş havaalanının emniyetini sağlamak, çalışmasını sağlamak, geri kalan işlere karışmamak.
Sınırlı bir görev. Hı hı.
Geri kalan işler bizim işimiz değil. Geri kalan işler e, kimin işi? Afgan hükümetinin işi.
Hı hı.
Orada onların yedinci kolordusu var. yedinci kolordu hem Bagram üssünün hem bu tarafın emniyetini sağlayacak zaten. Ha, diğer konu çatışmalar konusuna da girmeyecek Türkiye. Çatışmalar olduğu zaman da bakacak, gerekirse güçlerini tahliye edecek.
Hı hı.
E, ya da e, havaalanını e,
Ee, Sayın Pekin, süremin sonuna geldim. Bir cümleyle toparlayabilirsek çok sevinirim efendim.
tabii. E, yani e, olayı e, Türkiye'nin bütün Afganistan'ı kontrol edeceği gibi bir duruma bakmamak lazım. Sadece e, şeyi kontrol edecek, havaalanını kontrol edecek ve olası e, olası herhangi bir şeye karşı havaalanında e, ne diyelim bir köprü vazifesi görecek. Yani ya da köprü başı vazifesi, vazifesi görecek. Türkiye orayı açık bulunduracak. E, yedi yirmi dört açık bulunduracak. Türkiye'nin görevi bu.
Efendim çok teşekkürler. Ee, önemli katkılar ve analizlerde bulundunuz.
Sağ olun.
İyi çalışmalar diliyorum efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.